Yanımda inşaat mühendisi Adapazarı'ndan birlikte geldik. Ahmet Orhan var. O da gözlemlerini anlatsın. Neler gördü Adıyaman'da Ahmet?
Ee, ilk önce geçmiş olsun diliyorum. Ee, normalde ben Adıyaman'ın bu kadar çok yıkım olduğunu hiç tahmin etmiyordum. Yani basından gördüğümüz kadar tamam şey ama bu kadar büyük bir yıkımın olduğunu tahmin etmiyordum. Neredeyse her sokak, her e, caddede büyük yıkımlar var ama yıkımları incelediğimde mesela arkamızdaki binada bakıyorum ve yanında karşısında bir bina var. Ee, bunlar da eski, yani doksan dokuz öncesi yapılan yapı olduğu belli. Ee, bizim nervürlü demir dediğimiz demir var. Normalde doksan dokuzdan sonra zorunlu tutuldu ama e, bunlar doksan dokuzdan önceki inşaatlarda nervürsüz demir kullanılıyordu. Bir de e, biz binalarda tasarlarken güçlü kolon zayıf güçlü kolon zayıf kiriş ilkesi vardır. Ona göre tasarlarız. Yani bina ne kadar hani depreme maruz kalsa da en kötü ihtimal ayakta kalsın, kirişler zarar alsın diye tasarlanır. Ee, tabii burada tasarımsal hatalar gözüküyor. Ee, mesela o yüzden de kolonlarımızda bizim etriye dediğimiz bağlantı donatılar var. Etriye mesela buradaki kolonları incelediğimizde etriye gözükmüyor. Birkaç tane yapıda da inceledim bunları. Bunlar tabii teknik detaylar. Ee, normalde yönetmeliklerimiz cidden doksan dokuzdan sonra çıkan bütün yönetmeliklerimiz çok iyi. Ee, bu konuda
Yeni yapılan binalar da çok yıkılmış Ahmet. Yeni yapılan binaların da yıkıldığını gördük.
yeni yapılan, evet şimdi ona gelecektim. Yeni yeni yapılan binalarda da hasar var. Ee, işte artık oradaki hatalara, teknik hataları bir incelemek lazım. Ee, aslında bu meslektaşlarımın da bu binaları gelip en azından e, neden yıkıldığını, meslek odalarının bu konuda bilgilendirme yapmasına gerekir.
Yanımda Cemil Berik var, Sakarya'dan iş insanı. Onun da gözlemlerini alacağım. Sonra RATET Başkanı Remzi Adıyaman'ın gözlemlerini alacağım.
Buralar gerçekten çok kötü. Ee, binalar ayakta e, duran var ama hepsi hasarlı. Hepsi e, darbe almış.
Sen neler gördün?
Şimdi öncelikle tabii beraberiz. E, iki gün, e, bugün e, ikinci gün, e, yarın da buralardayız, bu bölgedeyiz. E, ve e, hakikaten e, gezdikçe e, bu depremin ne kadar büyük bir deprem olduğunu, yani asrın e, felaketi diyebileceğimiz bir e, deprem olmuş. Bunu özellikle belirtmek isterim. Ancak tabii e, Adıyaman e, anladığımız kadarıyla tabii hep Hatay diyoruz, e, Kahramanmaraş diyoruz. Eyvallah, çok ciddi yıkımlar var. Ama bu arada bunlar tabii ön plana çıkarken Hatay burada unutuldu gibi geldi bize. Çünkü beraber gezdik, az önce gördük. Hatay'ın neredeyse tamamı yıkılmış durumda. Yıkılmayan binalar da zaten ağır hasarlı ve bunların da zaten hemen hemen hepsi yıkılacak. E, tabii can kaybı e, malum, söylemeye gerek yok. E, toparlanması inşallah devlet, millet, e, hepimiz, e, S T K'lar, e, gönüller bir araya gelerek e, hızlı bir şekilde e, en azından e, tabii e, giden canı geri getiremeyiz ama acilen dediğiniz gibi şu andaki burada gözlemlerimiz işte beraber bakıyoruz. İlk etapta e, çadır e, bir sıkıntısı olduğunu, çadır ihtiyacı, onları gözlemledik.
Konteyner ve çadır ihtiyacı olduğunu gözlemledik.
Onun haricinde e, işte gıdada, işte giyim, konfeksiyon falan orada herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyoruz. Ama e, çadır ve e, acilen konteyner ihtiyaç olduğunu e, gözlemledik. Bu anlamda da tabii e, buradan da işte Hatay'a geçeceğiz. E, Hatay'da bir incelememiz gerekecek. E, inşallah e, bu acıları hep beraber e, tez vakitte sararız diye düşünüyoruz. E, Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. E, tekrar Türkiye'mizin başı sağ olsun.